Vap var, vap var. Çeyrek var, yarım var, tam var. Vapar gibi değil. Akbank'tan tam vap var. Cep telefonu bankacılığı. Cep telefonuyla ister bilgi al, ister işlem yap. Kredi kartı borcunu öde, repo havale yap, yatırım fonu döviz al sat. VAP telefonun mu yok? İşte Alcatel One Touch. Akbank müşterilerine sadece 39 milyon 900 bine. Vapar gibi değil. Akbank'tan tam VAP var. Vapar gibi yapmıyoruz, vapıyoruz. Akbank, yaşamı daha da kolaylaştırmanın yolu. Yeah.
Annemin çok fena beli ağrıyordu, doktora gittik. Doktor hastanede kalması gerek dedi. Annemi yataş yatağına yatırdılar.
Fiziksel tıp uzmanlarına göre vücudun gömülmesini engelleyecek kadar sert, sırt eğrisini koruyacak kadar yumuşak ortopedik yataklar, sırt ve bel ağrılarının giderilmesinde etkili olmuştur.
Annem 20 gün sonra düzeldi. Çok sevindim. Şaka bile yaptım. Anne bak, yataş. <laughs>
İnsan sağlığına verdiği önemle Türkiye'de en çok tercih edilen yatak. Yataş.
Harekete geçiren tat Nescafe. Harekete geçiren tat, her şey başlarken tat Nescafe. Harekete geçiren tat.
Milli Piyango. 29 Ekim çekilişinde belki de sıra sizde.
Şenlik ailesinin oğlu Şenşener. Acıkmış. Üstelik daha zil çalmamış. Arıyor, aranıyor ve yakalanıyor. Cezaya kalıyor. Ülker Cheesy, peynirli kraker bisküvi. Atıştırın, açlığınızı yatıştırın.
Birlikte çalışmaya verdiğimiz önem, uzmanlığımız, gelenekler ve de tutkularımız sayesinde sizler için 100 yılı aşkın bir süredir mükemmel bir kahve yaratıyoruz.
Jacobs. Eşsiz aromasıyla sizi şımartır. Ve dostlarınızla daha da yakınlaştırır. Jacobs Monarch, şımartan aroma.
Her şey önce bir fındık tanesiydi. Zamanla onu çikolata kapladı. Bir gofret tabakası çikolatanın üzerini örttü. Ve çikolata yeniden faaliyete geçti. Tüm yüzeye fındık parçaları yağmaya başladı. İşte dünyanın lezzeti Ülker King Top böyle oluştu.
Depreme karşı bilinçli bir toplum yaratma yönündeki yayınlarını beğenerek izliyor ve bu yöndeki yayınlarının artarak sürmesini diliyorum.
Profesör Ahmet Mete Işıkara neden bahsediyor?
Depreme karşı bilinçli bir toplum oluşturmak zorundayız. Burada iletişim araçlarına büyük görevler düştüğü kanaatindeyim. Bu yüzden de Posta'nın bu çabalarını destekliyorum.
Posta, herkesin gözü onda.
Her gün sevgilinizden çok patronunuzu görüyorsunuz. İşte bu yüzden işinizi doğru seçmelisiniz.
www.yenibir.com.
İnternetin iş ve insan kaynakları sitesi. Sitemize gelin, özgeçmişinizi bırakın, sizin için en doğru işi birlikte bulalım.
Ayrıca iş hayatınızı keyifli hale getirecek her şey Yeni Bir'de. Her gün Yeni Bir'e uğrayın, işinizde mutluluğu yakalayın.
Hürriyetim sunar. www.yenibir.com.
Mutfak ürünlerinde gerçek fırsatı kaçıranlara bir fırsat daha. Piyasa fiyatının gerçekten yarısına. İster elektronik mutfak robotu, ister termostatlı fırın. İşte elektronik mutfak robotu. Markası Groove.
5 değil, tam 7 özellik bir arada.
1. Soğanı havucu rendeleyin. 2. Koyun malzemeleri, harcınızı çırpın. 3. Sebzeleri parçalayın. 4. Hamurunuzu kıvamında yoğurun. 5. Blender'ıyla parçalayın, karıştırın. 6. Dokunun tuşa, limonu portakalı sıkın. 7. En sert meyveleri içeceğe dönüştürün. Komple mutfak robotu. Günde 1 milyona 33 sertifikayla. İşte Lüksel Fırın.
Az yer kaplar, çok iş yapar.
Termostatlı, 3 kademeli, çift tepsili, ızgaralı, paslanmaz krom rezistanslı.
Nar gibi.
Günde 500 bin liraya 69 sertifikayla.
İhtiyacına göre seç, beğen, istediğini al.
Piyasa fiyatının gerçekten yarısını al. Hemen teslim. Hediyesi Sabah gazetesi. Yeni fırsatı kaçırmayın. Sertifikanız yarın bayinizde.
Oldu mu hanım? Olmadı.
Antenle uğraşmaya son. Herkese uydu alıcısı. Premier marka. Üstelik piyasanın yarı fiyatına. Günde 1 milyona 79 sertifikaya. Bir defa alın, ömür boyu bir kuruş ödemeden izleyin. Premier uydu alıcısı 300 kanal hafıza kapasiteli. Yerli yabancı televizyon kanalları, radyo kanalları evinizde. Spor, haber, film, müzik. Ne isterseniz.
Tek seçebilirsen.
Premier uydu alıcısı piyasanın yarısına günde 1 milyona 79 sertifikayla bir defa alın, ömür boyu kuruş ödemeden dünyayı izleyin. İlk sertifika yarın. Sertifikanızı alırken milliyet istemeyi unutmayın. Türkiye Fırsat Çarkı'yla tanışıyor, Türkiye Fırsat Çarkı'yla kazanıyor.
Ay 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 ay, Arzum mutfak robotu. Ve şimdi ay ay ay, bunlardan 3 tane var. Şimdi bayılacağım.
Fırsat Çarkı mutfak ürünleriyle başlıyor. İşte tam 3 büyük avantajla 4 muhteşem parça. Asya termostatlı fırın, Arzum mutfak robotu, Ultra Multigrill, Ultra 2000 fritöz.
Hemen teslim al. Yarı fiyatına al, istediğini seç.
Ne diyorsun?
Hepsi günde 500 bin liraya, hepsi piyasa fiyatının yarısına. Yarın Fırsat Çarkı'yla birlikte ilk sertifikanızı alın, bu büyük fırsatı kaçırmayın. Ayrıntılı bilgi Hürriyet gazetesinde.
İhtiyacınız ne olursa olsun gözünüz fırsat çarkında olsun.
Cildimde o müthiş his. Bütün gün sürse, şimdi mümkün.
L'Oreal Hydra Fresh, cildin nem ve ferahlık kaynağı. Vitamin ve mineralleriyle uzun süreli nemlendirme sağlar, yağ etkisi bırakmaz.
Çok iyi nemlenen cildim gün boyu ferah, taze.
L'Oreal Hydra Fresh.
L'Oreal, çünkü ben buna değerim.
Evdeki yabancı, biri hınzır ve sempatik, diğeri hırçın ve güzel. Oyun içinde oyun, sürpriz içinde sürpriz.
Gerçekten sen misin? Saçmalama!
O kızın gözünden tek bir damla yaş aktığını görürsem...
Böcek gibi ezerim.
Mirasını sana bıraksa bile beklemen gerekecek.
Öyleyse biz de onu vefat ettirelim.
Sizce artık gerçeği açıklamanın sırası gelmedi mi?
Ben onları bir de komşu olarak bir tanıyayım bakalım.
Evdeki Yabancı yarın ana haber bülteninden sonra Kanal D'de.
Garantiden yeni bir bankacılık. Açık bankacılık. Hesabında 1 lirası olana da 1 milyarı olana da aynı kaliteli hizmet. Tek bir imzayla isteyen herkese açık ürün paketi. Döviz ve Türk lirası için vadeli hesap. Faiz veren vadesiz Türk lirası hesabı. Borç veren, fatura ödeyen, kefil istemeyen kredi kartı. Küçük tasarrufa fon, repo, hisse senedi. İster telefonla, ister internetten. Başka bir arzunuz?
Kaliteyi, rahatlığı ve estetiği yaşamak isteyenler İstikbal'i seçiyor. İstikbalde yaşanacak çok şey var.
Eğer beni duyuyorsan uyan. Nerede bunun tatı?
Dök tatı, gelsin tadı. İşte Tat Ketçap ve kardeşleri Tat Reçel, Tat Mayonez.
Motor yağınızı rastgele alabilirsiniz. Ya da güvenebileceğiniz yağı tercih edersiniz. Yüksek basınç altında, aşırı sıcakta ya da dondurucu soğukta kazanmanızı sağlayan motor yağını seçersiniz. Mobil 1, dünyanın bir numarası.
Yeni Nokia 9110 e-Communicator'la bankacılık işlemlerimi WAP üzerinden yapıyor, yoldayken elektronik postalarıma bir göz atıyor, taksiden faks çekiyorum. Böylece toplantıdan sonra işe uğramam gerekmiyor. Nokia Communicator'la hareket halindeyken bile dünya ile bağlantım kopmuyor. Nokia, Connecting People.
Hamur işinde kesin başarı için yeni Hüner Yağı.
Şimdi hamur işi, hüner işi.
Şimdi Arçelik çamaşır makinesi alan herkese 104 milyon 500 bin lira değerinde bir Arçelik mikrodalga fırın hediye. Üstelik çamaşır makineleri peşin fiyatına 10 taksitle.
Arçelik, hayata.
Milka çıtır gofret, Milka çıtırı, üstüne Milka kreması, üstüne Milka çikolatası. Milka çıtır gofret, bu gofreti çıtırıyorum. Hem de şimdi fındıklısı ve muzlusu da var. Milka çıtır gofret.
Taraftar istiyor, Turkcell golleri cebinize getiriyor. Goller ve maç sonuçları. Ve ücretsiz olarak cep telefonunuzda.
Klasik burçların pabucu dama atıldı.
Geleceğin sırrı yükselen burcunuzda saklı.
Yükselen burcunuza göre aşk ve seks hayatınız postada. Her gün ayrı bir burç.
Yükselen burç tablosu.
Kadınlar için ayrı, erkekler için ayrı yorumlar.
Yarın Boğa burcu.
Posta alın, mutluluğu yakalayın.
Radikal'den okurlarına eşsiz bir belgesel.
Mustafa Kemal Atatürk.
Çocukluğundan son yolculuğuna kadar bir liderin portresi.
Kazanılan savaşlar, Cumhuriyet'in ilanı, devrimleri, sınırsız çalışma azmi.
500'ün üzerinde fotoğraf ve filmle bir milletin uyanışının öyküsü.
Atatürk'ün sesinden 10. yıl nutku.
Fikirlerinden devrimlerine siyasi hayatı.
Giysilerinden sevdiği şarkılara özel yaşam.
100 yıllık tarihimize eksiksiz bir bakış.
Titizlikle hazırlanmış 4 VCD'lik bir başyapıt.
Sadece 21 günde Yaşam Gazetesi'yle birlikte.
Yarın Radikal almayı unutmayın.
Oldu mu hanım?
Olmadı.
Antenle uğraşmaya son. Herkese uydu alıcısı. Premier marka. Üstelik piyasanın yarı fiyatına. Günde 1 milyona 79 sertifikaya. Bir defa alın, ömür boyu bir kuruş ödemeden izleyin. Premier uydu alıcısı 300 kanal hafıza kapasiteli. Yerli yabancı televizyon kanalları, radyo kanalları evinizde. Spor, haber, film, müzik. Ne isterseniz.
Tek seçebilirsen.
Premier uydu alıcısı piyasanın yarısına, günde 1 milyona 79 sertifikayla. Bir defa alın, ömür boyu kuruş ödemeden dünyayı izleyin. İlk sertifika yarın. Sertifikanızı alırken milliyet istemeyi unutmayın. Türkiye fırsat çarkıyla tanışıyor, Türkiye fırsat çarkıyla kazanıyor. Hepsi günde sadece 500 bin liraya. Hepsi yarı fiyatına. Hepsi hemen teslim. İstediğinizi seçin.
Daha ne verelim?
İşte Arzum Mutfak Robotu. Günde sadece 500 bin liraya, 97 sertifikaya, piyasa fiyatının yarısına. Yarın fırsat çarkıyla birlikte ilk sertifikanızı alın. Bu büyük fırsatı kaçırmayın. Hürriyetiniz de yanında.
İhtiyacınız ne olursa olsun gözünüz fırsat çarkında olsun.
Evlenmeyi mi düşünüyorsunuz?
Kampanya Taş.
Evinizi mi yenilemek istiyorsunuz?
Kampanya Taş.
Bir salon takımı için kaç yüz kilometre geziyorsunuz?
Kampanya Taş.
Sorun değil.
Kampanya Taş.
İşte Kampanya Taş. Ne varsa onda var. Şimdi Yataş oturma grupları ve salon takımlarında peşin fiyatına 10 taksit, nakit alımlarda %18 indirim, 14 aya varan vade ve ücretsiz evinize teslim var.
Kampanya Taş. Kampanya Taş.
Este año voy a torear nada aquí en las fiestas. Voy a hacer un pase de pecho y luego una Verónica.
Dünyaya bakın, Lassa'yı göreceksiniz.
Relax, relax.
Her anın farklı bir güzelliği var. Bazıları hayatın sıradan olduğunu düşünür. Bence her saniye olağanüstü. Değişik renk seçenekleriyle ince, tasarım harikası Nokia 8210. Kendi Nokia'nı seç, kendi stilini yaşa.
Nokia, connecting people.
Relax, relax.
Pınar hindi, Pınar hindi diyorlar. Baktım neymiş? Yağ oranı düşük.
Kolesterol de yok.
Bizim için de önemli olan bu. Lezzeti zaten harika. Hemen pişiyor. Özel baharatı da yanında. Herkese tavsiye ederim efendim. Üstelik de Pınar. Aklınızda olsun.
Hadi afiyet olsun. Özel besi beyaz hindi. Bu hindi bambaşka bir hindi. Pınar hindi. Bir tadarsan bir daha dönüşün yok.
Gördüğünüz gibi Relax çiğnememek strese yol açıyor. Relax, diş dostu, stres düşmanı sakız. Kent'ten.
Niçin suskunsun Orhan? İzdivacımıza bir mani mi var?
Evet. Sen koskoca fabrikatör Necmi Bey'in kızısın. Oysa ben sadece babanın şoförüyüm.
Ne önemi var? Senin gömleğinle benim bluzum tamamen eşit beyazlıkta.
Validem hep Bingo kullanır. Yeni formüllü Bingomatik, hijyenik beyaz gücü sayesinde pahalı deterjanlarla birebir eşit beyazlık sağlar.
Saadetimizi validene borçluyuz Orhan.
Yeni Bingo, beyazlıkta eşitlik.
Bundan böyle köşkte sadece Bingo kullanacağız.
Bir spor dalı olsaydı herhalde dekatlon olurdu. Çünkü birinciliği yakalamak için her branşta yarışmak zorunda.
Galip Gürel neden bahsediyor?
Posta. Posta objektif ve dürüstlüğünün yanı sıra kısa ve öz haberleriyle bence yoğun iş temposu olan insanlara günün çok güzel bir özetini sunuyor.
Posta. Herkesin gözü onda.
Türk Petrol personeli emir ve görüşlerinize hazırdır kontrolörüm.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Rahat.
Türk Petrol'ün sürekli denetlenen ürünleri ve kaliteli servis ordusu emir ve görüşlerinize hazır. Siz en iyisi Türk Petrol'e gelin. En iyisi.
Türk Petrol, Türk Petrol! Türk Petrol, Türk Petrol!
Tam niteliklerinize uygun bir iş var. Ama sizin haberiniz yok. Merak etmeyin. Artık olacak.
www.yenibir.com.
İnternetin iş ve insan kaynakları sitesi. Sitemize gelin, özgeçmişinizi bırakın, niteliklerinize en uygun işi bulmanıza yardımcı olalım.
Her an güncellenen yeni birde işiniz, kariyeriniz, kısacası çalışma hayatınızla ilgili aradığınız her şeyi bulacaksınız. Her gün yeni bire uğrayın, iş hayatınızda mutluluğu yakalayın.
Hürriyetim sunar. www.yenibir.com.
Oldu mu hanım?
Olmadı.
Antenle uğraşmaya son. Herkese uydu alıcısı. Premier marka. Üstelik piyasanın yarı fiyatına. Günde 1 milyona 79 sertifikaya. Bir defa alın, ömür boyu bir kuruş ödemeden izleyin. Premier uydu alıcısı 300 kanal hafıza kapasiteli. Yerli yabancı televizyon kanalları, radyo kanalları evinizde. Spor, haber, film, müzik. Ne isterseniz.
Seç seçebilirsen.
Premier uydu alıcısı piyasanın yarısına günde 1 milyona 79 sertifikayla bir defa alın, ömür boyu kuruş ödemeden dünyayı izleyin. İlk sertifika yarın. Sertifikanızı alırken milliyet istemeyi unutmayın.
Türkiye fırsat çarkıyla tanışıyor, Türkiye fırsat çarkıyla kazanıyor. Hepsi günde sadece 500 bin liraya. Hepsi yarı fiyatına. Hepsi hemen teslim. İstediğinizi seçin.
Daha ne verelim?
İşte Ultra Multi Grill. Hem tost makinesi hem ızgara. Günde sadece 500 bin liraya, 50 sertifikaya, piyasa fiyatının yarısına. Yarın fırsat çarkıyla birlikte ilk sertifikanızı alın. Bu büyük fırsatı kaçırmayın. Hürriyetiniz de yanında.
İhtiyacınız ne olursa olsun gözünüz fırsat çarkında olsun.
Saymayız bu sayımı, seneye gene bekleriz.
Kızlar bir ayran çalkalayın Devlet Bey'e. Şu kovayı da alın.
Tam rahatlayacağım, oh diyeceğim, ah! Bu arkadaşın arkasındayım, hadi.
Siz de kimsiniz be?
Hırsız. Hırlısı var, hırsız var yani. Ama biz memuruz.
Ne memuru?
Nikah memuru olmaz. Ha, sayım memuru, sayım memuruyuz. Galiba biraz erken geldim ve henüz tıraş olmaya bile fırsat bulamamışsınız. <laughs> İyisi mi gideyim, daha sonra geleyim.
Aa, nereye gidiyorsunuz? Neydi o silah sesi?
Ay yok bir şey hayatım, şu senin halını kirleten herifi temizledim.
Ya, iyi halt ettin ha. Kaldır şu pislikleri ortadan.
Yani arkadaşlar, hırsız girdi ve sayım sorularını çaldı.
Şu ana kadar çok sıkıcıydı. Umarım bundan sonrası iyi olur.
Nasıl?
Nasılını geldi içeride konuşuruz.
Saymayız bu sayımı, seneye gene bekleriz.